Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men velâ ma ba'd. Kardeşlerim, Allah'ın yardımı, keremi, fazlıyla ibadet bölümünü bitirdik. İhtiyardan ibadet bölümünü bitirdik. Abdestten tut, sular bahsinden abdesti, namazı, nafile namazları, namaz vakitleri, öyle mi? Orucu, nafilesini, zekatı, haccı bitirdik. İbadetten sonra ne gelir? Muamelat gelir. Şimdi biz bunu iyi bir şekilde tekrar ettikten sonra Allah'ın izniyle ibadeti biiznillahü teala iyi bir şekilde tekrar ettikten sonra ne yapacağız şimdi? Muamelat, muamele, muamele fıkhı. Fıkıh ikiye ayrılır. Bir, ibadet fıkhı, iki, muamele fıkhı. Tamam. Binaenaleyh bir insan sadece ibadet fıkhını okursa olmaz. Muamelat fıkhını da okursa olmaz. Zaten muvessa olan fıkıh kitapları her iki konuyu almış. Bazı fıkıh kitapları sadece ibadeti ele almıştır. Tamam mı? İptidai seviyesinde olanlar için. Ama fıkıh iki tane baptan müteşekkildir. Bir, ibadet fıkhı, iki, muamelat fıkhı. Bizim kitabımız şu hadis-i şerifle giriş yapmış. Men yuridillahu bi hayrah yufakihu fi'd-din. Allah kimin için hayır murad ettiyse dinde onu fakih kılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisidir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a şöyle bir dua ediyor. Allahümme fakkihu fi'd-din. Allahümme fakkihu fi'd-din. Ya Rabbi dinde onu fakih kıl. Şuraya dikkatini çekerim. Allahümme allimhu fi'd-din demiyor. Allimhu fi'd-din demiyor. Fakkihu fi'd-din. Çünkü her fakih alimdir. Ama her alim fakih değildir kardeşlerim. Her fakih alimdir. Fakih ilmi bilip inceliklerine vakıf olup vakasından haberdar olup vakasına göre fetva veren kişi demek. Alim ilmi okumuş. Alim ilmi okumuş. Tamam. Binaenaleyh Allah kimin için hayır murad ettiyse onu alim yapar demiyor. Onu fıkıhçı yapar. Fıkıh çok ayrı bir şey. Zaten fıkıh demek incelik demek. Tamam kardeşlerim. Kitabul Buyu' Bey' babı. Bey' kardeşlerim zaten bizim kitapta da hemen söylediği gibi yani. Şurada dipnotuna bakın. El bey'u fil lugati mutlakul mübadele diye. Böyle onun altını çizin. Her kelimenin lügat ve ıstılahı olarak manasını çizin. Tamam. Bu da öyle her dilde yok. Bizim Arapçada var. Bir kelimenin lügat manasıyla ıstılahı manası genel olarak değişir. Istılah ne demek? Yani o ilim dalında kullanma manası. Mesela bey' lügat olarak mutlakul mübadele. Herhangi bir şeyi değiştirmek. Ve fi şer'i, şer'te ise, şeriatta ise, tamam bak altı söylemiş böyle, onun da altını çizin. Mübadeletül malil mutekavvem.
Bil malil mutekavvimi temliken ve temelluke. Değerli bir malı değerli bir mala mülk edinme karşılığında öyle mi? Mülküne geçirmek. Bir bedel ama nasıl bir bedel? Değer olan bir bedel. Yani İslam'da değer kabul edilecek. İslam'da değer kabul edilmeyen bir mala karşı bir mal satmak caiz değil yani. Mesela telefonunu Allah muhafaza kana karşı, domuza karşı, leşe karşı satamazsın. Niye? Çünkü bu bir değer değil. El malül mutekavvem değil. Mal ama mutekavvem değer değil yani. Binaenaleyh bey'in şeriattaki manası nedir? Değerli bir malı değerli bir mala karşılık mülküne geçirme üzere değiştirmektir. Satışını gerçekleştirmektir. Anlaşıldı mı? Muhammed anlaşıldı mı? Tamam. Anlaşıldıysa lügat manası ve ıslahi manası <clears throat> ondan sonra ibareye geçebiliriz. Bunun mesela Kur'an'da, sünnette delili var değil mi? İnna Allah iştara minel mu'minine enfusehum ve emvalehum <clears throat> bi enne lehumul cennet. Bakın inna Allah iştara, müşteri de böyledir. İştira da böyledir. Şira da budur. Şira. Bey' ve şira aynı mana. Bey' alıp satmak, şira da satın almak. Satın alıp karşılığında bir şey vermek yani. Ne diyor ayetin sonu? Festebşiru bi bey'ikumul lezî bâya'tum bi. Festebşiru bi bey'ikumul lezî bâya'tum bihi. Allah ile yaptığınız bu ticarete sevinin, müjdelenin. Ne yaptık ticarette? Canımızı, malımızı Allah Subhanahu Teala'ya sattık. Ne karşılığında? Bi enne lehumul cenne. Bi enne lehumul cenne mukabele bası. Onlara cenneti verme karşılığında. Tamam. El bey'u yen'akidu bil icabi vel kabul ve bi lafzayil madi. Lafzay el madi. Bey' yani ticaret yen'akidu bağlanır bil icabi vel kabul. Teklif edip o teklifi kabul etmeyle. Satıyorum veya sattım, o da aldım. Aldım, sattım. Bi lafzil madi. Mazi lafzıyla. Mazi. Aldım, sattım. Alıyorum, satıyorum değil de aldım, sattımla olur. Ke kavlihi bi'tu. Bi'tu sattım. Ve iştereytu satın aldım. Başka hocam illa bu tür şeylerde yani her şeyde bu lafzı kullanmak lazım mı? Ve bi kulli lafzin yedullu ala ma'nahuma. Aldım ve sattım lafzına delalet eden her lafızla da ticaret ne yapılır?
Gerçekleşir. Anladın mı? Gerçekleşir. Ama bugün örfen, tamam mı? Aldım sattım. Mesela markete gidiyorsun, soğan alıyorsun, patates alıyorsun. Aldım sattım diyor musun? Yok. Alıyorsun, adam zaten senin alacağını anlıyor. Teraziye koyuyor. Terazide tarttıktan sonra diyor ki bu kadar, sen de parasını veriyorsun. Tamam. Bu da el ma'rufi urfe kel meşruti şarta. Örfen bir şey örfte oturduysa, <clears throat> o örfte şeriata muhalefet etmiyorsa kel meşruti şarta, İslam'da şart olarak kabul edilir. İslam'da var olarak kabul edilir. Tamam? Zaten burada devamında diyor ve bit taati, karşılıklı vermek de böyledir. Tamam? Zaten şu olayı bitirmiş. Ve bi kulli lafzin yedullu ala ma'nahuma. O ikisinin manasına gelen her lafız, her fiil ve bit taati, karşılıklı vermek de aynı şekilde nedir kardeşlerim? Bunun altına girer. Oldu mu? Hı hı. Ve izâ evcebe ahaduhumel bey'a. İkisinden birisi bey'i vacip kılarsa, yani teklif ederse, aldım veya sattım teklifinde bulundu. Gerek satıcı, gerek müşteri, gerek bayi, gerek müşteri, ikisinden birisi yaparsa fel âkharu, öbürü inşa'a kabile, dilerse kabul eder ve inşa'a radde, dilerse de reddeder. İnşa'a kabile, dilerse kabul eder ve inşa'a radde, dilerse de reddeder, kabul etmez. Ve eyyuhuma, bayi' ve müşteriden hangisi kâme kablel kabuli, kâme kablel kabuli, kabul etmeden önce kalkarsa bu teklifi, batalel icab, bu teklif batıl olur, iptal olur, iş biter. Yani ben şimdi bura bir meclis. Ben Seyfullah İslam kardeşime diyorum ki ben telefonu sana sattım. Teklif bak havada bekliyor. Teklif havada bekliyor. Aldım dese icap ve kabul gerçekleşti. Tabi bu fiyata, bu bedele iPhone'un özellikleri budur, bilmem ne bilmem ne. 50 tane sıfatlarını zikretti. Tamam? Aha. Ondan sonra kabul etmedi bu teklifimi. Telefonun işte markasını söylüyorum, hepsini söylüyorum, özelliklerini. Kabul etmeden kalktı gitti. Yarım saat sonra geri geldi. Hocam ben teklifini kabul ettim. Geçti kardeşim. Batalel icab. Öyle mi? Bu teklif ne olmuş olur? Batıl olur. Çünkü sen akit meclisi diyoruz biz buna. Ne meclisiymiş?
Akit meclisi.
Sözleşme yapılacak meclis. Akit meclisinden kalkıp gidince teklifi kabul etmeden o teklif tak yere düştü kardeşim. Teklif yere düştü. Binaenaleyh bir daha ben geri geliyorum, aldım. Teklifi veren tekrar teklif eder ve sana satmaya kabul ederse Sen bunu buna zorlayabilirsin. Ve illa sen ya yarım saat önce bana satacağım demiştin, şimdi sözünü tutmuyorsun. Kardeşim yarım saat önce meclisten ayrılmadan önce kabul etseydin. Anlaşılıyor değil mi mesela?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. فَالْآخَرُ اِنْ شَاءَ قَبْلَ اِنْ شَاءَ رَدَّ وَاَيُّهُمَا قَامَ قَبْلَ الْقَبُولِ بَطَلَ الْاِيجَابِ. فَاِذَا وُجِدَ الْاِيجَابُ tamam. فَاِذَا وُجِدَ الْاِيجَابُ وَالْقَبُولُ İcab ve kabul karşılıklı aldım sattım gerçekleştiyse mecliste lezimehumel bey'u bey' ikisine lazım olur. Tamam. Bey' ikisine lazım olur. Bila hiyari meclisin artık meclisten muhayyirlik hakkı kalmamış olur. Sen o mecliste zaten bunu kabul ettin. Daha bir daha bundan geri dönme durumu söz konusu olmaz. Şimdi soru şurası. Hocam telefonda aldım sattım olursa o telefondaki mukaleme meclis hükmüne girer mi girmez mi? Muasır alimler meclis hükmüne gireceğini söylüyor. Meclis hükmüne gireceğini söylüyor. Sadece bu altınlarda öyle olmuyor. Çünkü altında paranın ne yapılması lazım? Sarf konusunu işleyeceğiz. Elden verilmesi gerekiyor. Elden verilmesi gerektiği için olmaz. Ama öbür meselelerin dışında telefonda da aldım sattımsa hayırlı olsun dediysen tamam. Bu iş nedir kardeşlerim? Bağlanmıştır. Bu iş gerçekleşmiştir. Hocam akit meclisi yok. Akit meclisi şeyin şartlarındandır. Ticaretin şartlarındandır. Bu telefondaki mukaleme akit meclisi olarak kabul edilmiş kardeşlerim. Muasır alimler tarafından. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
وَلَا بُدَّ مِنْ مَعْرِفَةِ الْمَبِيعِ Mebi' yani satışa konu olan malın tamam bilinmesi lazım. Nasıl? Ma'rifeten nafiyeten lil cehale meçhuliyeti tamamen ortadan kaldıracak bir şekilde bilinmesi lazım. Az önce söyledim. Bu telefon hafızası ne kadar? Hangi marka? Hangi model? Değil mi? 10 tane model var. iPhone mu? Samsung mu? Bilmem ne ne ne. Xiaomi mi? 50 tane model. Hangisi? Bunu söyleyeceksin. Hangi marka? Hepsini söyleyeceksin. وَلَا بُدَّ مِنْ مَعْرِفَةِ مِقْدَارِ الثَّمَنِ وَصِفَتِهِ اِذَا كَانَ فِي الذِّمَّةِ. Paranın da para adamdaysa gerçekten mülkünden verecek. Zimmetinde olansa miktarı ve paranın sıfatı bilinecek. Altınla mı alıyorsun, dolarla mı, euroyla mı, TL ile mi, gümüşle mi veya buğday karşılığında mı? Ne karşılığında alacaksın? Bu semenin yani malın karşılığında verilecek bedelin de ne olması gerekiyor?
Bilinmesi lazım.
Bilinmesi gerekiyor. Oldu mu?
Oldu hocam.
وَمَنْ أَطْلَقَ الثَّمَنَ, kim para birimini mutlak kullanırsa, mutlak işte 100 dedi, 100. Ben bu telefonu 1000'e karşı alıyorum, 1000. Veya 10 bine karşı alıyorum veya 50 bine karşı alıyorum. Bu telefonu 50 bine karşı alıyorum. 50 bin dedim mutlak. Ne anlaşılır? 50 bin dolar mı anlaşılır? 50 bin euro mu anlaşılır? Nasıl anlaşılır? فَهُوَ عَلَى غَالِبِ نَقْدِ الْبَلَدِ, beldenin galibi hangi parayı kullanıyorsa ona göre yorumlanır. Değil mi? Türkiye'de galip para nedir kardeşlerim?
TL hocam.
TL'dir. Lakin dolarla sadece ticaret yapan yerlerde böyle değil. Mesela kapalı çarşıda, değil mi? %98'i dolarla anlaşmaları yaparlar. Kira akdidir, satışıdır, alım satımdır. Her şey dolar üzerine kardeşlerim. Bakın bir beldede, bir mahalleden bir mahalleye de ne yapıyor?
Değişiyor.
Değişiyor. Adam diyebilir mi ya? Ya hocam geldiler şikayet edildi, şer'i mahkemeye geldiler. Ben 50 binden 50 bin TL kastettim. Ya abi sizin oradaki hiçbir piyasada bu dairenin fiyatı veya dükkanın fiyatı veya kirası 50 bin TL değil ki. 50 bin TL senin bir camına denk gelmez. Hocam ben fıkıhta okudum ki mutlak kullanılırsa ala galibi beledi. Ama sizin mahallede 50 bin deyince 50 bin dolar anlaşılıyor. Yan sokakta 50 bin TL anlaşılıyorken öbür yan sokakta dolarla ticaret yapıyorlardır kardeşlerim. Dolar üzerine hesaplanır. Bak yarın öbür gün hoca olacaksınız. İnsanlar arasında şer'i mahkemelere gireceksiniz belki, doğru mu? Bunu bilmek zorundasınız. Vakayı bilmek zorundasınız. Sadece kitaptaki ibareyle yetinirseniz iş çorba edersiniz. Bazen dediğim gibi sokaktan sokağa bile değişir. فَهُوَ عَلَى غَالِبِ نَقْدِ الْبَلَدِ وَيَجُوزُ بَيْعُ الْكَيْلِيُّ وَالْوَزْنِيُّ كَيْلًا وَوَزْنًا. Kiloyla satılanı veya tartıyla satılanı. Keyl genelde böyle söyleyeyim boş kovalar olur. Bu boş kova 10 kiloyu kaldırır diyor. Boş tenekeler olur. Bu o boş teneke 10 kiloyu kaldırır. Veya bir ağırlık vardır. Bu ağırlık birimi veya bir taş vardır. Bu taş işte 5 kilo olarak hesaplanır. Resulullah Aleyhisselam döneminde var böyle kardeşlerim. Buna keyli denilir. Vezni de tartıyla. Genelde gramaç, altın, gümüş, vezin üzerine. Kiloyla satılan kiloyla satabilirsin. Vezne satılan vezne satabilirsin. Ve karşılıklı da keyliği vezni, vezniyi keyliyle de satabilirsin. Bu faiz girmez buraya. Gelecek faiz konusunda ben size anlatacağım Allah'ın izniyle. Keyli keyli olursa, vezni vezni olursa burada şey olur. Mesela 10 gram altına 11 gram altına satamazsın. Bu da vezni, bu da vezni.
10 kilo buğday 11 kilo buğdaya satamazsın. Bu da keyli, bu da keyli. Tamam. Ama keyli vezni istediğin gibi satabilirsin. Burada cins farklılığı var. Cins farklılığı olduğu için de aynı olması gerekmiyor. Mesela diyelim ki ben 1000 TL'ye istediğim kadar buğday alabilirim. Hurma alabilirim. Tamam. O konu gelecek. Ve mücazefeten toptan da satabilirsin. Toplu bir şekilde de satabilirsin, alabilirsin. Ve men ba'a subrata ta'amin kulle kafizin bi dirhemin caze fi kafizin vahidin. Ve men ba'a subrata ta'am, bir yığın yiyecek diyelim. Bu taam tabi buğday için, arpa için, tuz için, üzüm için diyelim, hurma için, tamam. Bir yığın köşede var, tamam mı? Ama nasıl diyor? Kulle kafizin bir dirhemin. Her bir kufzanı bir dirhem. Kafiz diyelim ki bir avuç. Şöyle iki avucu diyelim ki bir dirheme satıyorum. Caiz mi bu? Caiz mi? Demiş ki caze fi kafizin vahidin, ilk kafizde caizdir. İlk kafize, çünkü kesin bir kafiz çıkacak. Kesin bir kafiz çıkacak. Haliyle kesine kesini alabilirsin. Öbürlerinde caiz değil. Niye? Çünkü kaç kafiz çıkacağı meçhul. Bir tanesini sattın, tekrar bir tanesine ticarete oturman lazım. Tekrar bir tanesine, tekrar bir tanesine ticarete oturman lazım. Ya da şöyle satması caizdir. Abi ben bunu elimde son malım kalmış, hepsini sana 1000 liraya satıyorum. Bu caiz mi? Bu caiz. Ben bunun hepsini sana satıyorum. Her bir kilosunu 100 liraya karşı. Olmaz. Niye? Çünkü kaç kilo çıkacağı belli değil. Bu aradaki farkı anladınız mı? Bunu toptan tek seferde satmak caizdir. Bu toptanın her bir kilosunu 100 liraya satıyorum. Caiz değil. İlk kilosunda caiz. Çünkü ilki kesin. Niye caiz değil? Nebi Aleyhisselatü Vesselam an İbni Abbas radıyallahu anhu ve kâle nehen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem an bey'il cehale. Meçhul olan bir ticaretten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nehyediyor. Burada kaç kilo çıkacağı meçhul. Haliyle kaç kilo çıkacağı meçhulken meçhul bir şeyin ticaretini yapıyorum ben. İlki kesin. İlk bir kilo kesin. Kesin tamam. Kesini bir dirheme ben satarım. 100 liraya satın alırım. Sorun değil. Ama ikinci kilosu tekrar yeniden ticarete oturman lazım. Tamam. Ama toplu toptan satabilir misin? İşte buradaki arabadaki kalmış 10 kasa domatesi ben sana bu kadar satıyorum. Caiz mi? Caiz. Ama her 10 kasanın bir kilosunu şu kadar satıyorum. 10 kasada kaç kilo çıkacağı belli değil ki.
Aradaki farkı anladınız mı? Tamam. وَمَنْ بَاعَ سُبْرَةَ طَعَامٍ كُلَّ قَفِزٍ جَازَ فِي قَفِزٍ وَاحِدٍ. Bir tanesinde caizdir. وَمَنْ بَاعَ قَطِيعَ غَنَمٍ كُلَّ شَاةٍ بِدِرْهَمٍ لَمْ يَجُزْ فِي شَيْءٍ مِنْهَا. Bir sürü koyun var, bir sürü. Dağda böyle engebeli, dağda durmuş. Diyor ki kardeşim ben bu sürünün, tamam mı, şu parçasını, şu parça, soldaki parçadaki koyunların hepsini sana satıyorum. Ne karşılığında? Her bir koyunu bir dirhem karşılığında. Her bir koyunu bir dirhem karşılığında. Lem yecuz fi şey'in minha, bunların hiçbir tanesinde caiz değildir. Niye hocam bir tane koyun kesin? Ama koyun kendi içinde değişkenlik gösteriyor. Hangi koyunu alacağın meçhul. Değil mi? Hangi? Mesela gidip sürünün başında şu koyunu dese, elini koysa üstüne, bu olur. Ama koyun kendi içinde, değil mi? Çok ciddi farklılık göstereceği için tamamen bir meçhuliyet var. Muhammed, anlıyor musun? Yani bu desen ki hocam az önce yemekte ilk bir kilosunda caiz değil de koyunun ilk bir tanesinde niye caiz değil? Yemeğin bir kilosu belli. Değişmez. Ama koyunun içinden bir tane seçmek
Farklıdır.
farklıdır ve değişkenlik göstereceği için caiz olmayacağını söylemişler. Tamam. Lem yecuz fi şeyin minha. Tabi itiraz edenler olmuş. İtiraz İmam Yusuf Muhammed İmam Şafii rahmetullahi aleyh bu itiraz etmiş. Hayır, caiz olacağını söyleyenler var. Oraya girmeyeceğim yani. Oraya girmeyeceğim. Ve thiyabu kel ganemi, elbise de aynı koyun gibidir. Mesela katlanmış elbise yani. Katlanmış biliyorsunuz şu anda da böyledir yani. Diyor ki işte sana kardeşim bunun hepsini satıyorum. Her bir metresini 100 TL'ye. Her bir metresini 100 TL'ye. Burada kaç metre çıkacağı meçhul. Kaç metre çıkacağı meçhul olduğu için elbise de aynı ne gibidir? Koyun gibidir. Ama dinleyin kardeşlerim. فَاِنْ سَمَّا جُمْلَةَ الْقُفْزَانِ وَالذُّرْعَانِ وَالْغَنَمِ جَازَ فِي الْجَمِيعِ. Kaç metre elbise alacağını belirtiyorsa veya kaç kilo, kaç kufzan diyelim yemek alacağı belliyse veya kaç koyun alacağı belliyse tam bunların hepsinde caizdir. Mesela ben diyorum ki kardeşim bana bu subrat-ı taamdan 10 kufzan ver. Caiz mi?
Caizdir.
Caiz. Bu elbiseden bana 10 metre ver. Caiz mi?
Caiz.
Caiz. Bu koyunlardan ben 10 tanesini satın almak istiyorum. Caiz mi?
Caiz.
Caiz. Belli yani, gideceğim alacağım. Belli kaç tane alacağım belli. Bu 10 tane koyunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koyunu ben bu fiyata alıyorum. Caiz mi?
Caizdir.
Yeter ki meçhuliyet gitsin ve belirlilik olsun kardeşlerim. Tamam.
وَمَنْ بَاعَ دَارًا kim bir konak satarsa دَخَلَ مَفَاتِحُهَا وَبِنَاؤُهَا فِي الْبَيْعِ hem anahtarları hem de içindeki daireler, samanlığıdır, ağırlığıdır bilmem ne falan, onun hepsi de ona girer. Çünkü onlar hepsi konağa tabi olan şeylerdir. Bir de bunların anahtarları özel olur, pahalı olur. Tamam? Hepsi bunun içine girer. Bunu bundan ayıramazsın. Tabiri caizse etrafını çitileyen duvardan tut, onun sınırının içinde olan ne varsa hepsini neye girer? Ayrı ayrı belirlemeye gerek var mı bunu? Ayrı ayrı belirlemeye gerek yok. Ben konağı sattım ama havuzu satmıyorum. Olur mu? Konağı sattım ama sana işte bu içindeki daireyi bu yerini satmıyorum. Olmaz. Bunu ayrı ayrı zikretmeye gerek yok. Hemen kim konağı satarsa bunların hepsi bunun içine girer. Ve kezalike şeceru fi bey'il ardı. Yeri sattığında ağaçlar hakeza yerin içinde ne yapılır kardeşlerim? Satılır. Çünkü sen gidip bu ağaçları söktüğünde adamın yerine zarar vereceksin. Ve yecuzu bey'u semerati kable salahiha. Bey'u semerati kable salahiha. Meyve ağacın üstünde olgunlaşmadan önce satabilirsin. Tamam. Ama bir şartla o meyve olgunlaşmadan önce satıldığında fayda elde edilecek meyve olması lazım. Bazı meyveler var zaten olgunlaşmasını beklemiyorsun. Kurutmak için mesela yapacak değil mi? Erik mesela. Tamam mı? Kayısı mesela. Salatalık diyelim sebzeye giriyor. El mühim yani olgunlaşmadan fayda elde edilecek olanlar. Olgunlaşmadan fayda elde edilmeyecekse faydasız bir maldır. Faydasız bir malın satışı caiz mi? Ne dedik ilk başta ibarede?
Mukavvem.
Mal olabilmesi için mukavvem olması lazım. Mukavvem değilse mal olmaz yani. Tamam. Ama vecibu kat'a lil hal hemen koparması gerekiyor o neyi? Meyveleri. Niye? Çünkü ifsad olabilir, zarar görebilir. Şu anda hali hazır canlı, hazır elinde. Hemen bunları ne yap? Kopar. Eyvallah. Ve kadar fi bey'il ardı ve yecuzu bey'u semerati kabla salahi ve yecibu kat'a lil hal. Yani mesela adama ağaçları satmış diyelim, meyveleri başkasına satmış. Ne yapması lazım? Meyveleri sattığı kişinin ne yapması lazım? Hemen gelip meyvelerini alıp gitmesi gerekiyor. Ve in şarata terkeha ala şecere fesedel bey'u. Ya ben meyveleri aldım ama ağacın üstünde kalsın meyvelerim. Olmaz. Ağaç benim, meyve senin. Olur mu bu? Meyven benim ağacımdan faydalanıyor. Ben ağacı suluyorum, senin meyven fayda görüyor yani. Binaenaleyh ne olur? Fesedel bey'u. Kaç dakika oldu?
25.
Burada duralım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.